Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Ve yanımızda yanımızda konuğumuz var. Tüm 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 sahur.
Tun tun tun. Sabır. Kaldı battı sabır. Cabici cabici cacı.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu bugün sizlerle birlikte Dubai çikolatası yemek videosu çekiyoruz.
Ne haber Can?
Bravo. Evet, <laughs> evet arkadaşlar. Tuğrul. Merhaba arkadaşlar de.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar ben Tuğrul'la bir tane video daha çekeceğim.
Ve o video.
Çok güzel olacak. Tuğrul, siz bir daha buraya ne zaman geleceksiniz?
Madem bilmiyorum.
Yeah. Bir dakika, sen arkadaşlarla konuş, ben bir şey alıp geliyorum.
Arkadaşlar biz bugün ne yiyeceğiz? Habibi Kutlu Dubai. Arkadaşlar can bilmiyor ama bir dakika oldu. Arkadaşlar biraz sonra da futbol maçı yapacağız. Söylemeyin ama, tamam mı? Şaka şaka. Yapacağız lan şaka. Şimdi ne yapmaya geldi bilmiyorum. Hadi bay bay. Anlattım.
Tak, ne anlattın?
Ee, şey Masa ile Koca'yı izlediğim günü.
Tamam, çık.
Masa ile Koca'yı varmış. Levent diye bir çocukla tanışmış. Ee, onlar tanışınca da Hıyar o e, şey Hıyar demişim. Arkadaş olmuşlar. Ama hiç birbirleriyle uyumlu değillermiş.
Turul, bunu açıyorum.
Arkadaşlar şurada bir açık olsun gösteriyor şimdi ben.
Dur bir dakika.
Ben, ben arkadaşlar orijinal değil. Ya ters tutmuşum çaktırma. Arkadaşlar beş yüz T L.
Abartma lan.
Arkadaşlar
Arkadaşlar yüz lira.
Arkadaşlar kakotulu okutana bin T L.
Tamam, okutma lan, edepsiz.
Hmm.
Kara kutunu okuyor gerisi.
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi?
De.
Arkada kim var? Şurada bak.
Ben varım. Ben varım.
Şurada şurada.
Yo, ben varım.
Arkadaşlar arkamız bak bu buna bunu hediye almak isteyenler on bin on bin like gelirse bunu satıyoruz.
Aynen gelir gelir on bin like gelir aynen. <gasps> Ananı satayım, kırıldı.
Arkadaşlar şimdi çam ma
Arkadaşlar kıvamı çok güzel bu arada, baksanıza. Oğlum çok güzel lan, kıvamına bak.
kırıp da göstereyim ben.
Dur bir dakika. Dur bir dakika. Heh, bak. Şunlar senin Tuğrul.
Arkadaşlar bakın.
Şunlar senin zaten birleşince bu kadar oluyor.
Dur bak arkadaş. Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar çok güzel ya.
Bakın böyle ya.
Uf!
Dur bir dakika. Arkadaşlar çok güzel.
Arkadaşlar kıvamı çok güzel ve ve daha bir tane daha var.
Şu kadar arkadaşlar. Tuğrul al sen de buna koy.
Neyi?
Şunu kaba. Arkadaşlar.
Arkadaşlar diyor.
Uf arkadaşlar. Harika arkadaşlar.
Arkadaşlar yemek çok...
Harika.
Arkadaşlar hatırlarsanız önceden böyle bir video çekmiştik. Ama o kadar tatlı şey yoktu.
Hı hı.
O yüzden şimdi çekmeye yine çektik ve daha çok tatlı var bu sefer. Hadi iki tane. Hi.
Arkadaşlar. Bugün Tuğrul burada kalmak istedi.
Arkadaşlar bu arada.
Arkadaşlar annesi izin vermedi. Ama benim annem babasına söyleyip arkadaşlar burada kaldı.
Evet arkadaşlar size oyun göstereyim mi? Epic Battles. Arkadaşlar bir oyun var. Oyun iki kişilik çok güzel. yüz T L. Şaka şaka.
yüz T L değil arkadaşlar, bedava.
Pas. Bedava.
Epic Bustle bir şey Royal bir şey bir şey arkadaşlar. Onu yazın, çok güzel.
Epic Battles yazarsanız çıkar zaten. Epic yazınca çıkıyor.
Epic Bustle Battle yazın arkadaşlar, çıkıyor.
Sen yedin mi bir tane? Yesene. Arkadaşlar şimdi yiyor.
Arkadaşlar kıvam efendim efendim
Sen
e arkadaşlar bu Mantrol video video yapma yapma oğlum, yemek yiyoruz şurada be.
Icardi! Arkadaşlar.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar çok güzel.
Benimki biraz kahverengi karamelli çünkü.
Arkadaşlar biz Tuğrul'la bunları almaya gidiyorduk markete. Arkadaşlar yolda kedi ölüsü gördük. Araba çarpmış arkadaşlar ve direnmiş yani.
Evet taze.
Hı?
Taze olay. Arkadaşlar galiba bir iki saat önce olmuş.
Evet arkadaşlar kanı bile kurumamış yani.
Böyle kanıyor hala. Belki de.
Tamam tamam abartmayalım. Söylemeyelim.
Arkadaşlar bunların teklileri var. Bir paket. Karamel, isteyen karamelli de alabilir. Çilekli de alabilir.
Evet arkadaşlar.
Sana da bağlı. Ama bence bunlardan alın daha mantıklı.
Benim tavsiyem karamelli.
Karamel değil seninki şu an.
<laughs>
Ağzına gösterme lan.
Arkadaşlar bu arada çok satıyor.
Bir dakika arkadaşlar, bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar biraz da hmm, skin pack videosu gelmek gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açıp verin. Bir like'ı atıp öyle verebilir.
üç like üç.
üç like değil arkadaşlar. İstediğiniz kadar atabilirsiniz arkadaşlar. Benim için umurumda olmaz.
Arkadaşlar abone olmayı da unutmayın ama ya. <laughs> Like de atın.
Arkadaşlar,
Bildirimleri de açın.
arkadaşlar benim bir tane daha kanalım var. Adı da Çağ, Çağan ve Tuğrul.
O da arkadaşlar izninizle ben bunu yiyorum.
Arkadaşlar benim bir tane arkadaşım var. O da Dubai çikolatası videoları çekiyor ara sıra. Yağmur Taç Yıldız Aşko arkadaşlar. Bilmiyorum neden adını koymuş. Yazımı çıkar.
Sence kim daha iyi, biz mi o mu?
Biz bence daha iyi. Ama lan. <laughs>
Ben bunu yemeyeceğim.
Neden? Ne yapıyorsun oğlum? Ye. Yemeyeceğim. Ye oğlum.
Yemeyeceğim.
Oğlum boşuna mı aldın?
Baban yer.
Hı?
Baban yer.
Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar bunlarla oyun oyun hikaye yapmamızı istiyorsanız on like istiyorum. Bir like istiyorum.
Bir like zaten ben bu videoyu atacağım.
Bu.
He. Arka Evet.
Doğru.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar karakterlerimiz ateşli falan da olacak.
Arkadaşlar. Eğer bu bu videoya beş like gelirse Tuğrul'la ya Tuğrul Minecraft yükleyecek misin?
Doğru.
Paralı değil.
Yükleyeceğim tamam hadi.
Tamam. Benim kanalımda zaten skin pack'leri var. Arkadaşlar siz duydunuz onu. Ben de duydum. Atmayın, atıyor, atmayın diyor. Arkadaşlar ben attım diyor. Arkadaşlar bu mal zaten. Arkadaşlar beyni çalışmıyor.
Arkadaşlar bakın. Bak bu camdan çok karşı. Bakın arkadaşlar bu arada orijinaldir. Açıyorum bak düz duruyor. <laughs> Dur dur.
Neresini gösteriyorsun lan? Böyle göstereceksin.
Böyle göstereyim arkadaşlar burada.
Lan götünü gösterme adam.
Ay böyle ya. Arkadaşlar bacak açtı. Bakın.
Ya oğlum Tuğrul.
Bacak açtı. Bacak açtı arkadaşlar yerde. Uf, arkadaşlar bu takla atıyor. Ben bunu kır. Bunu kırmam, kırmamı isteyen on like atacak. yirmi.
Arkadaşlar yüz like'a ben bunu kırarım zaten.
Şunu kırma ya. Şunu kır.
Ya. Bak beklersin bak. Bak beklersin.
Arkadaşlar Can bana günah yaptı.
<laughs> Ne yapmadım arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle yaptım alttan. Ama sen böyle döverim dedim arkadaşlar. Tuğrul da zaten ama arkadaşlar şöyle şöyle yaptım. Öyle yaptım arkadaşlar.
Arkadaşlar dört yıldır şampiyon. G S Yıldır oyuncu Icardi.
Gerizekalı seyircilerin karşısında yapma.
<laughs> Ferahladınız arkadaşlar siz. Kolonya sürün geçer.
Ya senin...
Arkadaşlar ne yaptığımı biliyor musunuz?
Arkadaşlar biz videodaydık tamam mı? Ben Tuğrul'un donunu bir indirdim. <laughs> Ya Can diye bağırdı arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de onunkine indirdim.
Arkadaşlar indirmeye çalıştı ama indiremedi. <laughs> Ne yapıyor? <laughs> Benim Tuğrul öldürürüm. Tuğrul! Öldürürüm.
Bay bay arkadaşlar. Bay. Kırıldı galiba.
Hı hı. Arkadaşlar birisi çocuk gitti. Şaka yap arkadaşlar, orada gördüm. Bir dakika arkadaşlar, kapatıyorum. Bir daha açtım. Evet arkadaşlar, videoya geri döndük. Döndük. Abi mal mısın? Gördüler ki seni. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Tuğrul diğerini de yiyelim mi? Tuğrul diğerini de yiyelim. Tuğrul şunu bitir ya. Arkandan ağlar. Hadi.
Arkadaşlar ben bebeğim, bana arkanda ağlar diyor.
Tuğrul hadi Dubai çikolatasını bitir.
Ne yapalım? Olmaz arkadaşlar, beni öldürdüler.
Hadi hadi ye ye.
Arkadaşlar.
Tuğrul ye hadi.
Arkadaşlar top maç yaptık, altı beş yani.
Yalan söylüyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de FIFA yirmi beş var, bunda Levent var.
<laughs> Levent ne alaka? Ya yanında Levent kitabı var. Beyinsiz. Oğlum bak Tuğrul. Yapma. <laughs> Tuğrul hadi ye artık şunu ya. Videoyu bitireceğiz.
Diye de var lan da.
Hı?
Niye var, neden bitti ya?
Diğerini de at ağzına. At ağzına at at. Hadi bir.
Çok şekerli.
Ya oğlum yap bitsin ya.
Hu. Oh.
Tuğrul bir tanesini ye hadi.
Bitti.
Elindekini ye.
Önü.
Var oğlum ya. Tuğrul hadi. Tuğrul ye onu. Tuğrul nereye koydun?
X lazımdı.
<laughs>
Dur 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 dur.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bay bay.
Anam.